وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَدَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ اَمْرِهِمْ وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُب۪ينًا. Ayetler apaçık. Belki bu ayetleri ilk defa duyuyorsunuz. Regaib Kandili'nde bunları işitiyorsunuz. Önemli bunlar. Çok önemli. Allah buyuruyor ki Celle Celaluhu: وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَدَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ. Allah ve Resulü bir şeye hükmettiği zaman ne dedi mesela? اِنَّ اَكْرَمَكُمْ اِنْدَ اللّٰهِ اَتْقَاكُمْ. Allah buyurdu ki sizin en şerefliniz, en kıymetliniz, en değerliniz, en yüceniz, benim yanımda en kıymetliniz kimdir? En takva olanınızdır. Bu bir hüküm mü? Evet, Allah'ın hükmüdür. Allah bunu beyan ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tasdik edip ırkçılık benim ayaklarımın altında dedi mi? Dedi. Bitti. Allah'ın hükmü muhkem, apaçık bir şekilde var şimdi. Diyor ki Allah Celle Celaluhu: وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ. İnanan erkek için ve inanan bir kadın için yoktur. Ne zaman ya Rabbi? İzâ kadallahu ve rasuluhu. Allah ve Resulü bir şeye hükmettiği zaman ne yoktur? En yekûne lehumul hıyaratu min emrihim. O iş hakkında başka bir tercih etme hakları yok. Şey yapabildim mi yani? Meali doğru izah edebildim mi? Allah ve Resulü bir şeye hükmettiği zaman o inanan erkek veya inanan kadın için o mevzu hakkında herhangi bir tercih etme, başka bir tercih hakları siz söyleyin. Yok. Çünkü Allah ve Resulü konuyu kapattı, mührü bastı. Sen ne diyorsun? Hocam onları geç. Bunu geç dedin mi İslam'dan geç demek. Kur'an'dan geç demek. Cennetten geç demek. Ben kendi dinime göre konuşuyorum demek. Ben Allah'ın dinine göre konuşmuyorum demek. Allah diyecek ki böyle böyle Allah ve Resulü bir şey hakkında اِذَا قَدَ اللّٰهُ ve rasuluhu emran. Allah ve Resulü bir şeye hükmedecek. Sen başka bir şey söyleyeceksin, öyle mi? Sen ilahsın o zaman. Sen kendi ilahlığını iddia ediyorsun. Allah diyecek ki hüküm benimdir, hüküm bana ait diyecek. Hüküm koymak benim hakkımdır diyecek. Sen diyeceksin ki ben de böyle söylerim. Allah böyle söylüyor ama ben de böyle söylüyorum. Anladınız mı şimdi bu demokrasilerin, bu işte bilmem laikliklerin neden şirk, neden küfür olduğunu? Allah diyor ki miras hukukunda erkek iki hisse alacak, kadın bir hisse alacak kız çocuğu. Kadın, kocanın hanımı eğer çocuğu varsa 8'de 1 alacak. Koca, çocukları yoksa 4'te 1 alacak. Meri hukuk ne diyor? Mal çıktı mı herkese eşit bir şekilde pay edilir.